Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte
Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz?
aynen benim ben size söyleyeyim. Bakın ben şöyle kocaman bir hediye paketi yaptım. Bu paket, Bismillahirrahmanirrahim, arkadan bir şey düştü. Ve bu paketin içinde arkadaşlar benim yaptığım bilezik var.
Deli bebe serbest bıraksana.
Yani benim yaptığım bilezik var.
Evet.
Bilezikler var.
Ve böyle common, ultra rare falan filan öyle şeyler yazıyor.
Aynen.
O zaman hemen açalım. Ada telefonu tutuyor.
Aynen.
Ben hemen açayım.
Dur.
İlk başta elimize ne gelirse onu açalım.
Ne de? Al hemen.
Rare geldi.
Rare açacağız demek ki biz.
Ben mi açayım, sen mi açarsın?
İstersen sen kamerayı bir şöyle bir tut. Ben sadece küçük bir kesik açacağım. Atacağım. Sen o kesikten. Hemen bir dakika. Şu kesikten sen de alırsın. Şöyle küçücük bir şey atacağım. Aynen. Sen de şuradan şöyle alırsın.
Şimdi kaçıyorum.
Dur bir dakika.
<laughs> Açtım. Şimdi bakalım içinden hangi bilezik çıkacak. Ve işte bu. Bu rare. Bunu şimdi buraya koyuyoruz. Kutusunu da buraya koyalım ki rare oldu anlaşılsın.
Aynen.
Kutusunun yanına koyalım bunu veya kutusunun üstüne koyalım.
Aynen.
Böyle dursun.
İstersen aynen burada dursun. Şimdi Elvin'in bir tane daha seçme hakkı var.
Sonra
Bunda bu arada bunda bir tane daha var.
Legendary çıktı. Şimdi hemen açsın.
Legendary bakalım. Şimdi hemen bunu açacağım. Şöyle. Bunun bantları var. Bantlarının olduğu kısma kadar açacağım.
Şöyle tutuyoruz. Şimdi hemen şöyle
Ben bunu elime alayım önce artık.
şuraya koyalım. Bu da İngilizce şeyler yazıyor.
Aynen. Bu arada bunların hepsi arkadaşlar el yapımı.
Şöyle. Aynen. Bunları Ada ve arkadaşı yapmış.
Aynen.
Şimdi ben iki tane seçeyim, sonra Ada iki tane seçecek. Ben seni bir çekeyim.
Aynen. Ultra Legendary çıktı. Ama arkadaşlar ben bu Ultra Legendary'yi şimdi açmak istemiyorum. Neden? Çünkü bu Ultra Legendary'nin içinde çok güzel bir şey olabilir. O yüzden ben bunu şimdi kenara koyuyorum.
En son mu açacağım?
Yani en son açarım. Tabii videomuzun süresi yeterse. Şimdi içinden bir
13 dakikalık zamanımız var.
Uncommon.
Ha bir de common var. O zaman iki tane de sen seçeceksin. Son bir tanesini de birlikte açacağız.
Aynen.
Evet, şimdi açsın o da.
Hemen bakın.
Uncommon seçti.
Arkadaşlar bu benim Aynen bu minnacık ama bu benim koluma oluyor.
<laughs> Minnacık.
Bir tane daha bundan yapmıştım.
Peki dur. Bu bana olacak mı?
Bir tane daha bundan yapmıştım. Dur o kopabilir.
Ben tutsana.
Çünkü o bir tane kopmuştu. Bir tane daha yapmıştık.
Ha, o zaman koparsa takmayalım.
Aynen. Bunu öyle kenara koyalım.
Çekelim.
Arkadaşlar bu arada bilezik isterseniz, yani bilezik videosu daha fazla isterseniz hemen.
Şimdi Ada şunu da açsın. En son birlikte de şu komunu açalım.
Hayır bence ben de bunu açayım. En son onu birlikte açarız.
Tamam. Özür dileriz arkadaşlar.
Çek düzgün. Hı.
Şöyle komum var.
Aynen. Şimdi şöyle kamunu da açıyorum. Arkadaşlar burada videomuzun süresi yetmiyor. O yüzden maalesef o Ultra Legend, aynen.
Daha 4 dakika oldu.
Yani Ultra Legendary'yi açamayacağız. Şimdi şöyle açtım. Daha fazla açılmıyor çünkü. Yırttım. Ve demiştim arkadaşlar size şundan bir tane daha var diye. Ama bu küçük boncuklu, o büyük küçük boncuklu. Yani arkadaşlar bu bilezik benim oldu, o bilezik. O bilezik Elvin oldu. Bu bilezik ve bu bilezik de benim oldu. Allah. Arkadaşlar bu arada biz şey düşündük. Arkadaşlar biz bunu birine vermeye karar verdik. O yüzden şöyle bir şey yapalım. Biz bunu bu videoda açmayalım. Bir tane arkadaşımıza gitsin bu. Ama tabii ki işte çekiliş falan yapamıyorum. Çünkü maalesef daha yani Instagram hesabım falan yok.
O zaten Instagram'da yapılmıyor ki.
Biliyorum yani Instagram hesabım falan yok. Öyle bir şeyim olsaydı arkadaşlar zaten Elvin'le falan bol bol Instagram'dan şeyler atardık size. Neyse arkadaşlar hadi biz bir bay bay diyelim değil mi?
Hı hı.
Hadi. 1, 2, 3.
Görüşürüz.
Görüşürüz.